Sınıfı matematik dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Dersimize bu cebirsel işlemlerle devam edelim. Örneğin 2 çarpı 2x artı 5 eksi 3 çarpı x eksi 2 eşittir 4. Yani burada x nasıl bulunur onu tartışacağız. Şimdi rengi değiştirelim arkadaşlar. 2'yi dağıtıyorum. 3'ü dağıtıyorum. Buradan 2 kere 2 4x artı 4 kere 5 20 eksi 3x artı 6 eşittir 4. 4x eksi 3x ne yapar?
1x.
Şurası bak 4x eksi 3x 1x, o da x. 20 ile 6'nın toplamı 26.
26.
Şimdi bu durumda ben her iki tarafa orada x yazdım, 4 yazacağımı. Şurası 4 arkadaşlar. Her tarafa eksi 26 ekliyorum. Bunlar gider. X eşittir eksi 22. Bitti. Şu örnek çok dikkat edilmesi gereken bir örnek. Öğrenciler buna bakın şimdi. Önce basit bir soru çözeyim. Sonra bu kalıbı birazcık geliştireceğim. Tamam mı şimdi? Şöyle diyelim.
Her tarafı 5 ile çarpacağız.
4. Evet. Şimdi sen söyle Büşra'cığım.
Her tarafı 5 ile çarpacağız.
Evet. Eşitliğin her iki tarafını 5 ile çarpıyorum. Burayı 5 ile çarparsam, burayı 5 ile çarparsam, burayı da 5 ile çarpacağım. Bu 5'ler gider. O zaman burada 2x artı 1 kalır. Değil mi?
Evet.
Devam et. Artı 3x artı 6 20.
3x artı 6 eşittir 20.
Şimdi 2x, 3x daha 5x.
6x.
Yani topluyorum ya. 1, 6 daha 7. Şimdi ne geliyor aklına? Her tarafa eksi 7 ekleyeceğim.
Eksi 7. Eksi 7.
Evet. Eksi 7 ekleyeceğim. O zaman bak şimdi eksi 7 ekleyeceğim. Bunlar gider.
Bunlar birbirini götürür.
5x eşittir 13. Bu durumda x eşittir 13 bölü 5. Çünkü her tarafı x'in katsayısına böldüm. Bu basit bir örnektir. Şimdi ben şu orta kısmı, şu kısmı negatif verince soru biraz farklılık olacak. Bakalım bu durumda Sema Nur'u ters köşe yapabileceğiz mi? 4x eksi 6 bölü 3. Hani şaşırabilirsin, önemli değil, anladın mı? Çünkü hiç çözmedim. Bilerek hani böyle yapıyorum. Bak bakalım. Dene, tamam mı? Yapama yani, önemli değil yani. Ne yapalım? Ne yapalım?
Her tarafı 3 ile çarpı.
Her tarafı 3 ile çarpıyorum. Paydadan kurtuluyorum. Doğru. 3 ile 3 ile. Eğer renkli kalem kullanırsanız bu şekilde yazabilirsiniz de. Hani bir sıkıntı yok.
Şimdi 4x eksi 6 eksi x
X eksi 10.
artı 10. İşte oydu önemli olan. Ben sana anlatmadan sordum biliyorum. Orada bir sıkıntı yok bak. Ben şimdi böyle bir tecrübe yaşattırıyorum daha kalıcı olsun diye. Yani şu eksiği hem buraya hem buraya dağıtmış oluyorum. Olay o. Eğer orada artı olsaydı bir şey değişmeyecekti. Tamam mı? Bir tane daha örnek yaparız biraz sonra. Devam et Semacığım.
Sonra x'leri topluyorduk.
4x eksi x ne yapar?
3x
3x. O 10 eksi 6 ne yapar?
artı 3.
Artı 4 yapar. Eşittir 12. Sonra ne yapacağız?
Her iki tarafı da eksi 4 ekleyelim.
Her tarafa eksi 4 eklerim. Çünkü şu 4'ten kurtulmak için bir eşitliğin her iki tarafından istediğim sayıyı ekleyebilirim. 3x eşittir 8. X eşittir
3 bölü 6 8. 8 bölü 3.
8 bölü 3 değil mi? Tamam. Şimdi Elif'ciğim seninle bir soru yapalım. 2x artı 10 bölü 6 eksi x artı 2 bölü 6 eşittir 10 diyelim, hani önemli değil. Burada x nedir hanımefendi? Nasıl yaparız?
Her tarafı 6 ile çarparız.
Aferin. Paydadan kurtul değil mi? O zaman şunlar gider. 2x artı 10. Şu 6'lar gider.
Artı. Artı.
Eksi x
Eksi 2.
eksi 2 eşittir 60.
Eksi.
Tamam. 2x eksi x nedir? X. 10 eksi 2 8. O da 60. Değil mi? O zaman x eşittir.
Evet. Eksi, her iki tarafı da eksi 8 yapalım.
Her tarafa eksi 8 ekleyince x eşittir 52 elde edilir. Diler misiniz? Yani bunu biraz daha, bir gömlek daha zorlaştırayım mı bu kalıbı? Bak, bir gömlek daha zorlaştırıyorum. Ama öncelikle var mı burada soracağınız bir yer? Onu sorayım. Yok. Tamam. Bir gömlek daha zorlaştırıyorum soru kalıbını. Dikkat edin. Mesela yok, bu rengi sevmiyorum. 4x artı 3 bölü 5 artı 2x artı 1 bölü 3 eşittir 2. Yani bir gömlek zorlaştırdım soruyu. Evet, var mı başka, kim yardım edebilir? Rabia'cığım sen söyle bir şeyler. Hani yanlış olsun mühim değil. Sen ne yapalım? Her tarafı 15 ile çarparım. Neden? Çünkü payda da 5 ve 3 var. Bak uyanık ol. Ben şimdi burayı 15 ile çarpacağım. Burayı 15 ile çarpacağım. Burayı da 15 ile çarpacağım. Şu 3 kere 5'ten biliyorum ben bunu. Hani payda da 3 kere 5. Şimdi 15 bölü 5 3'e eşit. Bunu anladın mı?
15 bölü 5 3 5'e eşit. 2x artı 1. Ama dikkat edersen paranteze aldım 2x artı 1. Çünkü biraz sonra 15 bölü 3'ün 5'i içeri de alacak biraz sonra.
Evet, 5 içeri dağıtırız.
Evet, biraz sonra. O yüzden yani. Şimdi sen devam et hanımefendi.
3'ü içeriye dağıtırız. 12x artı 9 olur. 5 2 2 İçeri.
Evet Rabia.
5'i de içeriye dağıtırız. 10x artı 5 olur.
Devam. 12x, 10x daha 22x.
22x
9, 5 daha 14, 30.
14x
Her tarafa eksi 14 ekliyorum, değil mi? Şundan kurtulmak için. 22x eşittir 16. X eşittir.
22 bölü 16 bölü 22.
X eşittir 16 bölü 22. O son noktayı da sağlıklı yapacağız. 2'ye böl 8, 2'ye böl 11. Cevap 8 bölü 11. Gökçe yardım edecek bana. Kaydı başlattım Gökçe. 4x artı 1 bölü 3 eksi x eksi 1 bölü 2 eşittir 5 ise x nedir? Ne yaparız? Her tarafı
6.
6 ile çarparız. Aferin. 6 ile çarparız dedi. 6 burası. Burası da 6. 6 bölü 3 2. 6 bölü 2 3 30. Şimdi devam et Gökçe'cim. Şimdi ne yaparız? Güzelim söyle bakalım.
Her tarafı 2 ile 2'yi her tarafa
Evet. 2'yi dağıtınca 8x
artı 2
artı 2. Aferin.
eksi 3x eksi 3. Ha, artı 3.
Artı 3 değil mi? Çünkü eksi ile eksinin çarpımı artı. Sana en zor soruyu yazdım ha, haberin olsun. Bu en zor soruydu şu ana kadarki sorular arasında. Şimdi 8x eksi 3x nedir? Düşün. 5x. Aferin. Bakmayın kıza ya. Allah Allah. Dönün bu tarafa. 3 artı 2 nedir? 5.
5.
Eşittir 30. Şimdi ne yaparız?
Her tarafı eksi 5 ile
Her tarafa eksi 5 ekleriz. Aferin sana. Şunlar gider. 5x eşittir 25 ise x eşittir 5. Aferin sana. Şimdi bu soruyu da Nurgül söyleyecek. Şu kalemin rengini değiştireyim bir dakika Nurgül. Sana açık maviyle yazdıracağım. Evet, ne yaparız burada?
3'ü dağıtırız.
3'ü dağıtırız. Aferin. O zaman 6x artı 3 artı 4x artı 8 eşittir 4 artı x.
3 4x
Tamam. Sonra
6 ile 4 toplarız.
Evet.
10x.
Evet, şurası 10x yapıyor. Doğru.
8 artı 3 de 11 eder.
3 artı 8 de 11 yapıyor. Doğru. O da 4 artı x. Şimdi 11'i bu tarafa alıyorum.
Evet.
X'i de bu tarafa alacağım.
Eksi 11 olur.
Doğru mu?
Evet.
O zaman 10x eksi x eşittir 4 eksi 11 olur. 10x'ten x çıktı. Kaç kalır?
9x.
9x eksi 7. Gürdoğanların 7C'si bunlar. Şov yaparlar. Eksi 7 bölü 9. Aferin sana. Tebrik ederim. Evet. Rabia yaptıracak 7C'den. Rabia bu soruyu yaptıracak. Rabia nasıl yaparız bu soruyu? Bir fikrin var mı?
3'ü içeriye dağıtırız.
Tamam, bir dakika. Sırada beyazı aldık. Tamam, beyaz geldi. 3'ü içeri dağıtırız. Burada da eksi 2'yi dağıtırız. Doğru. Devam et.
6x artı 12 eksi 2x
Eksi 2x değil mi? Burada şunu düşün bak. X'in önünde sanki artı varmış gibi hayal et. Eksi ile artının çarpımı. Eksi 2 kere x 2x. Öyle düşün. Eksi ile eksinin çarpımı artı. 2 kere 6 12.
6 12
Böyle düşün hep. Şimdi 6x eksi 2x nedir?
4x
4x. 12 artı 12 nedir?
24.
Bu x bu tarafa, 24 bu tarafa geçecek. Bu durumda 4x eksi x eksi 7 eksi 24. Buradan 3x eşittir eksi 31. X eşittir eksi 31 bölü 3. Anlaştık mı? Var mı burada takıldı?
7C armağanımız olsun.
Burada var mı takıldığımız yer?
Hayır.
Yok. Bilen var mı? Bu soru tipini çözdürebilecek var mı aranızda? Hani hiç tecrübe ettiniz mi böyle bir soruyu? Var mı? Yok. O zaman anlatıyorum arkadaşlar. Burada içler dışlar yapılır derler hep. Tamam mı?
Evet, sesi.
Ben size içler dışların ne olduğunu göstereyim. Hani Fransız kalmayın hani. Burada 2 ile şurayı çarpacağım. 2'yi dağıtıyorum şimdi. 8x artı 10. Şimdi 3'ü de buraya dağıtıyorum. 3x eksi 3. Şimdi 3x bu tarafa, 10 bu tarafa. 8x eksi 3x eşittir. Eksi 3 eksi 10. 5x eşittir eksi 13. X eşittir eksi 13 bölü 5. Bu kadar. Evet. Büşra yardım ediyor.
Altından bir bildirir 2x eksi 1 2'nin.
Efendim?
Altında 1 virgül 2x eksi.
Her tarafı paydadan kurtul yapacaksın.
Ha, payda o zaman 7 ile çarpacağım.
Ha, bu kadar. Bak 7 ile çarpacağız. Burayı 7 ile çarpacağız. Hepsini, her birini 7 ile çarpacağız. Tamam mı? O zaman x eksi 1, 7 kere eksi x eksi 7x, 7 kere eksi 2 eksi 14, 7 kere 3 21, 7 kere x 7x. Buraya kadar tamam mı? Sonra x eksi 7x eksi 6x yapar. Eksi 15 eşittir 21 artı 7x. Sonra bu 7x şu eksili ifade öbür tarafa, şunu bu tarafa alalım. O zaman eksi 15 eksi 21 eşittir 7x artı 6x olur bak.
1x kalır. 1x.
İyi düşün. Eksi 6x öbür tarafa artı 6x geçer.
Ha.
İşaret değiştiriyor.
Aynen.
Bu 21 de bu tarafa eksi 21 diye geçiyor. O zaman ne oldu şimdi? 36 mı oldu? Eksi 36 eşittir 13x mi?
Evet.
Her tarafı x'in katsayısına böl.
2.
36.
13'e bölürsek.
X eşittir eksi 36 bölü 13.
2.
Her tarafı 10'la çarpıyoruz.
Aferin. Her tarafı 10 ile çarpacağız. Şimdi 10 ile çarpacağımız zaman 10 bölü 5 2. Şöyle yazıyorum. Bura anlaşıldı mı?
Evet.
10 bölü 2 5. Hani 10 bölü 2 şurayla çarpınca sadeleşince bu. Tamam. Burada 40 eksi 10x. Değil mi? Tamam, devam.
2 ile 5'i dağıtıyoruz parantezin içine.
Evet. Aferin.
4 eksi
4 eksi 6x eksi 5x artı 30 eşittir 40 eksi 10x.
o da artı
Şimdi 34 daha 34 yapar. Eksi 6x eksi 5x eksi 11x.
eksi 11x eşittir. Eksi 10x buraya geçer. 34 buraya geçer.
Evet, doğru. Bu tarafa alalım. Bunu da bu tarafa alalım. O zaman 10x eksi 11x eşittir 40 eksi 34. Eksi x eşittir 6'dan her tarafı eksiyle çarparsam
O da
x eşittir eksi 6 yapar. Doğru mu? Aferin sana. Dersime katıldığınız için teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık.
Hocam izlesin bir tane.
Gürdoğanlara teşekkür ederim.